Özellikleri üzerimize giydirmek. İşte bu da kardeşlerimiz takva. Önce Kur'an-ı Kerim okumakla, sonra inşallah en büyük zikir olan Kur'an-ı Kerim, sonraki gelen zikir namaz kılmak, sonraki gelen Allah'a yirmi dört saat tesbih etmek, zikir etmek. Yani Rabbimin varlığını her daim kalbinde taşımak, beyninde taşımak, onun her daim var olduğunu bilmek, her daim onun seninle beraber olduğunu hissetmek, Allah'ı en büyük zikirdir kardeşlerimiz. Bir insan Allah'ın varlığını unutmazsa devamlı yaşantısında her daim yaptığı hareketine dikkat eder. Yaşantısını ona göre düzenler. Çünkü insana bir Allah'tan karşı haya duygusu, ikincisi Allah'ı kırmamak, üçüncüsü ise eğer ki ben Allah'ın var olduğunu biliyorum, Allah'ın da bana bunları emrettiğini biliyorum ama ben bunları yaptığım zaman yanımda iki tane gözetleyici meleğimin var olduğunu ve beni yirmi dört saat Allah'ın kameraya çektiğini, bu meleklerin de o benim kitabıma, defterime yazdığını, ondan sonra bak Allah'ın yaptıklarıma karşılık bir mahkemesi olduğunu, o mahkemede hesaba çekildikten sonra cennet ve cehennemin olduğunu bilmemi ve ona göre yaşamamı sağlar kardeşlerimiz. Allah'a tam inanan, takva sahibi müminler bu şekilde düşünürler. Bu şekilde inşallah yaşamlarını idame ettirirler. Zaten olması gereken de kardeşlerimiz bunlardır. Yani demek ki cennete müminler girecek. Demek ki cennete cehenneme girip de belirli bir günahları olup da günahlarından dolayı orada yanıp da sonra da cennete girmek gibi bir saçmalık yokmuş kardeşlerimiz. Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerimiz bir sürü ayet var bununla ilgili. Cehennemle ilgili ayetleri okuduğumuzda Allah'ın izniyle kendi sayfamızda da o sohbetimizde var kardeşlerimiz. Dinlerseniz inşallah orada birkaç ayetleri de paylaşmışım. Ama Kur'an-ı Kerim'e inşallah baktığımız zaman cehennemle ilgili ayetler baktığınızda kesinlikle cehennemden yanıp da cennete girmek diye yok. Hep Allah ayetlerin içerisinde ve sonunda sonsuz cehennemliklerdir diye Rabbim bizlere böyle belirtir. Allah-u Teala inşallah Kur'an-ı Kerim'ini, kendi kitabını, kendi sözünü inşallah okumak nasip eylesin. Anladığımız dilde de